Merhabalar.
Merhabalar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz anlatayım mı Hasan Meriç ben kısaca?
Evet anlat.
Bende bir sürü ödül birikti. 12'şer tane. Biri Subway Surfers ödülleri, diğeri de normal PES ilerlemesi, PES ödüllerim var. Bunları açacağız. Bunlardan ne çıkacak sizlerle paylaşacağız. Yine yeni çıkan karakterlerimizle yeni karakterler açtım bir iki tane. Onlarla beraber de sizlerle birlikte maç atacağız. Ama önce ödüllerimizle başlayalım mı Hasan Meriç, ne dersin? Yoksa bir maç mı atalım?
Ve
Yoksa hemen ödüllere mi geçelim?
bence bir maç atalım, ondan sonra ödülünü.
Peki ben hangi karakterle atayım oğlum maçı?
İstediğin karakter.
İstediğim karakterle, istediğim karakterin ne olduğuna karar veremiyorum.
Ben bir günlerdir Leon'la oynamıyorum, o yüzden Leon'la oynayacağım.
Ben de neyle oynasam, neyle oynasam, ben de Lola ile oynayacağım. Hesaplaşma açalım ama değil mi?
Evet, hesaplaşma.
Oo, hadi bakalım şu ödüllerimi de toplayayım şuradan.
Oo, knockout olsun.
Hazırım. Hesaplaşmayı.
Knockout olabilir mi?
Knockout mu? Tamam, knockout aç olur.
Ha.
Hazırım.
Tamam.
Hadi bismillah.
Bismillah.
Başlıyoruz bakalım ilk maçımıza. Çak, bol şans. Oo, bayağıdır oynamıyorduk Hasan Meriç birlikte. Değil mi?
Evet. Bir aydır oynamıyorduk neredeyse.
Evet, ben çalıştığım için, uzakta olduğum için oynayamadık Hasan Meriç'le pek.
Ben de Super Bear Stumble Bear Adventure Stumble Guys'la ilgilendim.
Ha, onu oynadın sen ben yokken.
Onlarla oynadım bayağı bir.
İyiyim. Şimdi biz bir araya gelince Brawl Stars oynuyoruz. Daha iyi oluyor. Çünkü ben başka oyun bilmiyorum değil mi? <laughs>
He, babamın başka oyun bildiği yok.
Evet. Olsun.
Karşı takıma Mina gelmiş.
Kimin geldiğinin bir önemi yok. Biz işimize bakacağız babacığım. Hadi bakalım. Ben senin arkandan geliyorum Hasan Bey. Şurada kenarda duralım da gelen olursa bir yırtalım mı buradan?
Arkadaşlar Mina olanlar var mı sizin aranızda?
Şöyle ben biraz canımı toplamam lazım Hasan Meriç.
Yeni karakter Mina. Buradan ateş etse gelir ama başka saklanacak yerim yok. Kaç! Hayır, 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 hayır. Hayır.
Hasan Bey sakın ölme.
Öldüm. Öldüm bile.
Bunları iyi indirmemiz lazım ama. Şöyle bir kenardan bir bakalım.
Senin klonun da var bu arada baba.
Aha, biliyorum.
Lola'nın özel gücü var.
Yes, bunu indirdik. İyi ki turu kazandık. Konuşamadım la. Heyecandan. Şurada bariyerin arkasına saklanacağım Hasan Bey. Ne dersin?
Ama ben de duvarın arkası.
Şurada 8 bit geliyor. 8 biti indireceğim hemen.
Ben de buradan geçeni indireceğim.
Bunu indirdim. 8 bitle işimiz bitti. Hemen şimdi şöyle gelelim.
Seni görürler ki.
Ben de Mina'yı indirebilirim.
Bunu da indirdim. 2 olduk. Şimdi bir tane kaldı. Hii, vallahi beni indirecek bu. Yes aslanım benim. Çak. Maçımızı kazandık. Şimdi ödüllerimizi açalım mı artık?
Evet, ben tabii açtığım için ödüllerimi.
Denemek için oy veriyorum tabii ki. Oh, ben başlıyorum o zaman.
Başla.
Önce hangisini açalım? Pas ödüllerini mi? Subway Surfers ödüllerini mi?
Subway Surfers ödüllerini.
Ama orada efsanevi var. Bence bunu açalım önce, gel. Açalım bunu bir alalım. Altın 1000 tane aldım. Kredilerimi aldım. Kutuları en sona bırakıyorum.
Sen sona mı geldin?
Yok ya, sona nasıl geleyim Hasan Bey? Gelemedim sona. Bu ay şeyi de kaçırdım. Oyuna bakamadığım için PES de alamadım. Şimdi Hasan Bey hazır mıyız?
Brawl Pass Plus mı?
İşte alamadım. Almadım bu ay. Başlıyorum. Hazır mıyız?
Başla.
Duamızı edelim. Allah'ım bu videoyu izleyip beğenen, kanala abone olan ve yorum atan herkese bize çıkan ödüllerden sen onlara da ver. Amin. Süper ender çıktı ilki. Duamıza devam ediyoruz. Allah'ım bizi takip eden, bize abone olan, kanalımızı beğenen ve abone olan herkese sen en iyisini çıkart.
Allah inşallah bizi takip. Bir dakika. Bak, Allah inşallah beğenip ve abone olanlara Mina'nın kostümü ve yeni karakter Mina çıkar.
Amin.
Amin.
Bastım. Bize yine bir şey gelmedi. Yine devam ediyorum duama. Allah'ım sen bizi takip edip abone olan, beğenen herkese karakter çıkart.
Sonra babamdan
Amin. Gizemli geldi.
gizemli bir şey vermedi yani.
Simge verdi. Allah'ım sen bizi takip eden, abone olan, kanalımızı beğenen, yorum atan, bizi izleyen herkese karakter ver ya Rabbim. Amin. Destansı Tara'nın şeyi geldi. Allah'ım bizi takip eden, abone olan herkese sen müthiş şeyler ver. Amin. Yine vermedi. Hasan biz boşa mı dua ettik? Ne yaptık lan? Şimdi geldik Subway Surfers ödüllerine. Hazır mıyız?
Bende de var.
Esas ödüller burada. Başlıyorum. Allah'ım buradan gelecek olan ödülleri bizi takip eden herkese sen misli misli daha iyisini ver. Bu videoyu beğenen, abone olan herkese misli misli çok daha iyisini nasip et. Yorum atanlara da aynı şekilde başlattım. İlkinden destansı geldi. Güç puanı verdi. Kutumuza geldik. Hadi bakalım ne verecek. Ben ne dedim? Kostüm geldi. İnşaatçı çekiyor. Aha bu ne lan? Yengeç gibi bir şey. Antika Pearl. Heyecanlandım. Karakter verdi sandım. Vermedi.
Şimdi sıra bende mi?
Diyor daha benim çok var. Devam ediyoruz.
Ben açmaya devam edeceğim.
Biz ne dedik? Allah'ım bizi takip eden herkese bize çıkan ödüllerden çok daha iyisini ver. Videomuzu beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok daha iyi ödülleri ver. Ya Rabbim amin. Bir şey geldi. Rico kostümü.
Arkadaşlar bana bir şey gelmiyor.
Devam ediyoruz.
Bana bir şey geliyor.
Şimdi geldik. Efsanevimiz var.
En sevdiğime geldim.
Hasan Meriç hazır mısın?
Allah'ım burada duamızı ediyoruz. Allah'ım bu videoyu beğenen, abone olan, yorum atan herkese efsanevi değil ultra efsanevi ver ya Rabbim. Amin. Hazır mıyız?
Hazırız.
Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Aç git.
Allah'ım. Ne verdi? Yıldız gücü. Fişek şoku. <laughs> Bana da fişek şok oldu. <laughs> Karakter bekliyordum. Bana da şok oldu. Hiçbir karakter alamadık mı Hasan Meriç ya?
Alamadık ya.
Vallahi alamadık. İyi mi? Neyse.
Ben de bir şey alamadım.
Şuraya bir bakayım. Burada var mı bir efsanevi alabilme şansımız var ama çok uzak bir ihtimal daha. Hemen alamayacağız gibi duruyor. Neyse. Güzel. Bize buradan bunlar çıktı. Çok da beklediğimiz gibi olmadı. Ama Cin'e bir yükseltme basmak istiyorum mümkünse. Çünkü Cin daha yeni geldi bana. Bir bakayım 5000'i de... Ulan 5000'in altına inmeyecektim ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bas. 5000'in altına inmeyecektim. Şey yapacaktım. Sen söyle şunu. Hiper şarj alacaktım.
İndi mi?
5000 paranın altına indim tabii. Şimdi Cin'i seçelim o zaman. Seçelim Cin'i. Hasan Meriç hesaplaşma oynayabilir miyiz?
Bakalım.
Bir elde hesaplaşma atalım.
Oynayalım.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bir de Cin'le oynayalım. Bakalım ne yapacak Cin.
Ben de bir başka karakter seçeyim böyle.
Seç tabii ki oğlum.
Sen de seçeyim mesela.
Seç hangini istiyorsan. Hazır mıyız?
Sen de güzel oynar bence.
Herhalde. Çak. Hadi bakalım. Bol şans babacığım. İyi oynayalım, kazanalım.
Evet. Brawl Pass kostümü, Brawl Pass yani kendi para biriktirip Brawl Pass Plus alsam mı diyorum.
Evet, biriktirip alabilirsin harçlıklarınla.
Kaç para ki?
PES Plus mı?
Brawl Pass Plus.
500 küsür lira galiba ya. Yoksa 600 küsür lira mı? Öyle bir şey. Şuradan hemen kimse gelmeden şunu bir alalım. Heh, aldık.
Ben de iki tane kutu açtım ben.
Ben de iki tane açtım. Neredesin sen?
Uyku gücümle kırdım. Uyku gücümle babamın gücüyle yani.
Ben burada bunu indirdim Hasan Meriç.
Uyku gücüyle.
Bunu da indirdik Hasan Meriç.
Uyku gücü.
Rabadibadabadabadabadu. Devam ediyoruz.
Uyku gücü.
Neredesiniz? Neredesiniz ey brawlerlar? Düşman çağırma şarkısı. Neredesiniz? Hasan Meriç indirdi bile. Oo, kara tren sen de mi buradasın? Nereye gideceksin? Nereye gideceksin sen? Gidecek yerin mi var? Gel buraya.
<laughs> Evet.
Rabadabadabadaba. Oo, tik var burada, tik.
Tik.
Şimdi tike nasıl tik atıyorum izleyin.
<laughs>
<laughs> Tiki Hasan Meriç öldürecek galiba zaten.
Gel bakalım buraya sen. Seni de ben öldüreyim.
Yana Rico var karşı takımda.
Kimin olduğunu çok bir önemi yok be babacığım.
Lou zannettim.
Oo, oo, bu da gitti. Nerede bu millet?
Oo, dur.
Oo, number. <laughs> Oo.
Baba özel güç atıyorum.
İstediğini atsın babacığım ya. Çok önemli değil.
Hayır, özel güç atıyorum dedim.
Sen mi atıyorsun? Ha, ben o atıyor sandım.
Ha.
Oo, bir tane vur. Number number.
Hayır! Özel gücüm gitti.
Rico. Enrico. Ulan bir tane vursam öleceksin. Gel buraya çabuk. Oo. Number number. Güzel. Birinci olduk.
Bak iki görevim tamamlandı.
Çak. Güzel. Biz iyi bir ikili olduk sanki Hasan Meriç. Ne dersin?
İyi olduk.
Evet. Güzel. Kulübümü de ben şöyle bir göstereyim gelmek isteyenler için.
Binelim.
4 kişi olmuşuz da kulüpte. 4. kişi kim? Simeon diye biri gelmiş. Şu kulüp etiketiyle bizlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kulübü de gösteriyorum sizlere. Buradan beğenmeyi, abone olmayı ve aynı zamanda kulübümüze gelmek istiyorsanız da katılmayı unutmayın. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ben videoyu daha fazla uzatmayacağım. Toplamda 24 tane ödül açtık ve tabii ki sonuç her zamanki gibi hüsran oldu.
Bana ödül geldi. Bana ödül geldi.
Şimdi Hasan Meriç'in videosu, senin videon ayrı oğlum zaten. Bu benim kendi videom. Senin kanalın için çektiğimiz ortak videomuz bu.
Arkadaşlar açıyorum.
Seninki sana ait.
Açtım.
Ne geldi bakalım bir.
Bütün bir şey geldi.
Hasan Meriç'e ne gelecek bakalım şimdi. Dur ben hazır videodayken Hasan Meriç'inkini de görmek istiyorum. Açmışsın ya.
Açtım. Evet.
Ana kaçırdım ben o kısmı. Neyse çok da uzatmayalım. Arkadaşlar bizi izleyip vakit ayırdığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşürüz.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.